Yeah, yine ben. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda benim ilk videom. Bildiğiniz üzere benim 2-3 tane daha kanalım oldu. Kapattım, canım sıkıldı falan, saldım. Şimdi Titanium'da bildiğiniz üzere Discord sunucusunda 1.4 güncellemesi hakkında bir tane duyuru paylaştılar. Ben de hani şans eseri gördüm bunu. Böyle YouTube'da takılıyordum galiba, bir tane post gördüm. Sonra işte girdim sonoyuncunun Discord'una falan, 1.4 harbiden doğru yani o haber. Ben de başlamak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten benim de canım sıkılmıştı. Evden çıkmayalı çıkmayalı böyle okulum falan da bitti benim. Güzel, tekrardan güzel bir ekip oluşturup sıfırdan 1.4 geldikten sonra Titanium'a başlamayı düşünüyorum. Sıfır bir hesap açtım. Hesabı yorumlarda yazarım. Bu arada arkadaşlar sıfırdan başlayacağım için siz de yorumları nasıl para kasabilirim, hala farm etkili mi yoksa ticaret mi yapacağız vesaire vesaire, bunlar hakkında bilgi verirseniz çok minnettar olurum size gerçekten. Onun haricinde arkadaşlar bu video gerçekten hani sürekli <laughs> gerçekten diyorum, özür dilerim ama 200 like gelirse güzel olur. Yani gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Onun haricinde çok fazla diyecek bir şeyim yok. Hani 1.4'te de neler gelebilir, gelirse güzel olur diyebileceğiniz şeyleri de yazabilirsiniz. Sıfırdan bir seri, sıfırdan sizlerle eskisi gibi, gerçekten üstüne basa basa diyorum, eskisi gibi bir ortam oluşturalım. Discord açıklamalar kısmında hala aktif bir Discord'umuz var. Aktif olmasa da hala eski Discord'umuzu kullanıyoruz ama herkes çıkmış böyle 500 üyelere falan. O 3K üyesi vardı lan Discord'un. Nereye gittiniz oğlum? Bekliyorum, ben Discord'dayım. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi bu videoya 200 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mucuk mucuk.